Derin Futbol devam ediyor. Bir dakika demiştik, aranızdan ayrıldık bir dakika kadar. Sevgili seyirciler, şunu belirtelim. Sayın Ali Koç'un açıklamaları birazdan ekranda. Sayın Ersun Yanal'ın, Ersun Hoca'nın açıklamaları ekranda olacak. Fenerbahçe'de transferde adı geçen isimler birazdan hepsi ekrana gelecek. Şunu belirtelim. Sizden çok interaktif olarak yayın yapıyoruz. Alttan sürekli olarak tweetlerinizi görüyorum. Twitter adresim Ertem Şener, sürekli olarak yazıyorsunuz. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Sinan abi ara ara DM'lerine bakıyor. Yayın sonrasında da bakıyor.
Bakıyorum.
Reklam arasında da bakıyor. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin sevgili seyirciler.
Öğretmenlerden çok geliyor.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Öğretmenlerden çok geliyor Ertem.
Öğretmenlerin hepsi yazsınlar Sinan abiye.
Aman dur deme öyle yazıyorlar Ertem.
Öğretmenler ama Sinan abi <laughs> onu söylüyorum işte.
Ya bravo Ertem, bravo. Yalnız öğretmenler Sinan'ın heykelini dikeceklermiş.
Yazsınlar.
Bir dakika abi, atama yapılsın.
Yazsınlar.
Yallah.
Atama yapılsın ondan sonra. Atama yapılsın.
O heykelini dikecekler, heykelini.
Atamayı bekliyoruz. Buyur Ertemciğim, özür dilerim, buyur.
Evet. Estağfurullah. Abdülkerim abinin Instagram adresi abdülkerim durmaz.
Bravo.
Hepsi resmi hesaplar, mavi tıklı hesaplar. Ahmet Çakar Official. Instagram adresi Ahmet Çakar Official. Twitter adresi Ahmet Çakar 1.
Gökü abinin.
Sevgili seyirciler, benim Instagram adresim Ertem Şener. Mavi tıklı Ertem Şener Instagram adresim sevgili seyirciler.
O taraklarda bez yok.
Ve Twitter adresim de Ertem Şener. Bize tweetten yazabilirsiniz. Anketlerimiz var. Twitter anketlerimize katılabilirsiniz. Sayın Ali Koç konuştu. Sayın Ali Koç'un açıklamalarını bir ekranlarınıza getirelim. Hiç kesmeden, noktasına virgülüne dokunmadan işte Sayın Başkan'ın açıklamaları.
Teşekkür ederim beklediğiniz için. Fenerbahçe olarak önemli bir 3 puan aldık. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Niye sevinçliyiz? Çünkü şanssızlık mı dersiniz, uğursuzluk mu dersiniz, ne dersiniz deyin. Kötü futbolun yanında birçok değişken, birçok olumsuz gelişmeler bir türlü istediğimiz sonuçlara elde edemiyorduk. O yüzden bu gece o şanssızlığımızı kırdığımızı düşünüyoruz. Onun için mutluyuz. Aksi takdirde içinde bulunduğumuz konuma baktığımızda mutlu olacak çok fazla bir şey de yok. Ama biz inanıyoruz ki bu galibiyetle beraber artık bir seri yakalayacağız. Önümüzdeki 4 maçta, yani bugün dahil 10 puan, 12 puan almak çok önemli bizim için. Alacağımızı düşünüyorum. Bugün yerden yere vuruluyoruz. Çok yakışıksız haberlere, köşe yazılarına maruz kalıyoruz. Olabilir. Buna da saygı duyuyorum. Her türlü eleştiriye de açığız. Biz en çok kendi kanalımızı eleştiriliyoruz. Yani biz eleştiri açık olmasak Fenerbahçe TV'de çıkıp kendimizi eleştirmezdik ama her şeyin de bir sınırı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Sadece bu gece için değil, Fenerbahçe tarihinin en kötü sezonunu yaşarken bir dakika olsun ne deplasmanda ne içeride Fenerbahçe'yi yalnız bırakmadıkları için.
Zaman zaman kızsalar da konunun bütününe baktığınız zaman her daim hem kulübün hem yönetimin hem de başkanın yanında oldular, takımın yanında oldular. Onlara ne kadar teşekkür etsem azdır. Dolayısıyla sadece bu gece için değil, tüm sezon için onlara teşekkür etmek istiyorum. Kolay değil. Her taraftar, her camia bunu başaramaz. Sonuçlar bu kadar kötüyken her zaman yanımızda durdular. Allah onlardan razı olsun. En çok üzüldüğümüz konu her zaman dediğim gibi taraftarın çektiği çile. Onlara karşı mahcup olduğumuzu bir daha söylemek istiyorum. Burada ifade etmek istiyorum. Hele o deplasmanlara, otobüslere binip gidip saatlerce yolculuk, saatlerce tribünde kalma ve onun sonunda da mutsuz bir skorla dönmenin ne kadar zor bir iş olduğunu yaşayan bilir. O yüzden burada huzurunuzda onlara teşekkür etmek istiyorum. Şimdi gelelim esas önemli konuya. Biz yönetime geldiğimizden beri beğenirsiniz, beğenmezsiniz, kendimize has bir tavrımız, yaklaşımımız oldu. Bardağı hep yarı dolu görmeye çalıştık. Sevgide, saygıda kusur etmemek için elimizden geleni yaptık. Fakat bu zaman zaman zafiyet olarak görüldü. Ve görüyorum ki bu duruşumuzun, bu yaklaşım tarzımızın mevcut koşullarda futbola biraz aykırı olsa da değişmeyecek olan bu tavrımızın bazı çevreler, bazı odaklar hem içeriden hem dışarıdan çok farklı yerlere çekildi, farklı şekilde algılandı. Biz bu şekilde Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yaptığımız işlerde örnek olmaya çalışıyoruz. Bu da sevgi saygı konusunda da aynı şekilde örnek olmaya çalışıyoruz. Ama görüyorum ki işler kötü gittiği zaman hem içeriden hem de dışarıdan demin de ifade ettiğim gibi bu işi farklı yerlere çekmeye çalışan odaklarla karşı karşıyayız. Şunu bilmenizi isterim. Biz bu yola çıktığımız zaman her türlü riski, her türlü tehlikeyi göğüslemeyi göz önünde bulundurarak bu yola çıktık. Dolayısıyla bunlar bizi hedefimizden, çıktığımız yoldan, doğru bildiğimiz yoldan kesinlikle bizi saptırmayacak. Ama şunu da bilmenizi isterim ki artık bir yerde de yeter dememiz lazım. Biz bunlarla ilgili ben çok net bir şekilde Yüksek Divan Kurulu'nda konuşacağım. Biz buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz. Ne yazılırsa yazılsın, ne çizilirse çizilsin. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde evet futbol çok kötü gidiyor ama çok iyi giden işler de var. Ama her zaman dediğim gibi futbola gitmediği zaman diğer işler göz ardı edilebiliyor. Biz bu yoldan, bu hedeften, doğru bildiğimizden sapmayacağız. Ben sonuna kadar buradayım. Camiam benim arkamda olduğu müddetçe de her şeyi göğüsleyebilirim. Bugün yapılan haberlerde bazı noktalara çekiliyor. Bunların doğru olduğunu da düşünmüyorum. Ne hikmetse Sanki söz birliği yapılmış gibi son birkaç gündür üstümüze bence haddinden fazla saldırılar yapılıyor. Bu bizi sadece güçlendirir, kamçılar. Dediğim gibi taraftar arkamızda olduğu müddetçe biz her şeyi göğüsleyecek kapasitede insanlarız, güçte insanlarız ve bu konuda da inatçıyız. Yüksek Divan Kurulu'nda net bir şekilde bu konulara değineceğim. Son olarak bu akşam maçta hakkımızla kazandığını düşünüyorum. Fakat enteresan kararlar vardı bugün maçta. Bundan daha fazla söylemek istemiyorum ama yayıncı kuruluştan da bir ricam var. Yayıncı kuruluştan rica ediyorum. 3,5 dakikalık işte o kısa görüntüleri, özel görüntüleri seçerken, hazırlarken çok daha itinalı davranmalı gerektiğini düşünüyorum. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde 2-2'lik maçta Türk futboluna yakışmayacak olaylarla sonuçlanan maçta bazı hakem kararları haftalarca tartışıldı. Kararlar nasıl haftalarca tartışılıyor? Yayıncı kuruluş 3,5 dakikalık görüntülere özellikle ne verirse diğer kanallar bunu tartışıyor. Orada iki tane tartışmalı karar vardı ki her iki takım için golle sonuçlandı. Biri Fenerbahçe'nin bir taç atışı, işte Fener'in değil de Fenerbahçe'nin değil Galatasaray'ın da oradan gole gitti. Diğer taraftan da bizim yediğimiz golde out'u corner olarak verdi hakem ve biz gol yedik. Şimdi bu görüntülerin taç tarafı verildi. Fenerbahçe tarafı, yani demin ifade ettiğim out'a çıkan top corner olarak hakemin yanlış kararından sonra golle sonuçlanan pozisyon verilmedi. Ve haftalarca biliyorsunuz bu taç mı değil mi o konuşuldu. Bursa maçına gelirsek pek çok otorite tarafından Skrtel'e yapılan bir hareket vardı. Penaltı sahası içinde, ceza sahası içinde penaltı olduğunu düşündüğümüz. O da verilmedi. Skrtel'in kafasına gelen çakmak, taş neyse o da verilmedi. Bu akşam ne verilir ne verilmez bilmiyorum ama yayıncı kuruluş seçtiği görüntüleri itinayla seçmesi gerekiyor. Adil bir şekilde bu özeti yapması gerekiyor. Biliyorum 90 dakikalık bir maçın 3,5 dakika özeti aslında kolay değil. Yani bunu söylerken bunu da ifade etmek istiyorum ama sizin seçtiğiniz görüntüler bütün spor medyasını, dolayısıyla kamuoyunu, dolayısıyla da taraftarları, sokaktaki vatandaşı etkiliyor. Burada lütfen dikkat edin çünkü bizim Fenerbahçe Spor Kulübü olarak dikkatimizi çekmeye başladı paylaşılan 3,5 dakikalık özetler. Bugün dediğim gibi enteresan kararlar vardı. Mehmet Ekici'ye yapılan bize göre net penaltı, Bir Hasan Ali'ye verilen bir sarı kart var. Ve bunun gibi bir sürü ince ince ama ufak ufak noktalarda katılmadığımız, yanlış olduğunu düşündüğümüz noktalar vardı. Bunun da inşallah doğru bir şekilde 3,5 dakikalık görüntüler özetlenir ve kamuoyu daha bir net bir şekilde bunları görür, ona göre karar verir. Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Soru almayacağım. Yüksek Divan Kurulu'nda dikkatle izlemenizi rica ediyorum. Çünkü her şeyin de bir sınırı var. Zaman zaman insanların sabrı taşar. Yani böyle efendiliğimize saygı ve sevgide kusur etmemeye çalışmamızın bir zafiyet olarak görülmemesini sizlerden rica ediyorum. Yüksek Divan Kurulu'nda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum. Sağ olun.
Transfer konusunda bir şey söylemeyecek misiniz?
Hepsi Yüksek Divan Kurulu'nda.
Söyleyecekleriniz çok önemli.
Yüksek Divan Kurulu'nda zaten transfer bitmiş olacak. Bugün iki tane transferimiz sahada vardı. İkisinden de son derece memnunuz. Bilhassa Sadık'tan. Önümüzdeki 3 gün içinde 3-4 tane transfer de olabilir. 1-2 tane de olabilir. Ama şunu siz benden daha iyi biliyorsunuz çünkü yıllardır bu işin içindesiniz. Devre arası transferleri ne yazık ki son dakikaya kadar sonuçlanmıyor. O yüzden biz de imkanlarımız çerçevesinde yazdan kalan artı, transferden kalan artı paramızla Financial Fair Play kuralları çerçevesinde zaaflarımızı yani kuvvetlendirmeyi düşündüğümüz pozisyonlara çalışıyoruz. Ve benim düşüncem dün bugün biterdi ama görüyorum ki son güne kadar devam edecek. İnşallah Sadık gibi, Victor Moses gibi takıma katkı sağlayabilecek yeni transferleri takımımıza kazandırabiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sayın Başkan Ali Koç Perşembe gününe kadar transferler bitecek de divan kurulunda zaten transferlerimiz bitmiş olacak diyor. Evet. Şunu belirtmek istiyorum. 3 gün içerisinde 3 transfer olacaktı. 3-4 transfer. 3 futbolcuyla anlaşılmış. Bunu belirtelim. 3 futbolcuyla anlaşılmış. Bunlardan resmen gelen bazı isimler var. Teyit ettiremiyoruz. Net olarak açıklayamıyoruz ama Nicolas Castillo ismi konusunda Fenerbahçe muhabirlerinin de bu isme çok sıcak olduğunu, daha doğrusu bu haberi aldıklarını biliyoruz ama Nicolas Castillo ismi şu an itibariyle Fenerbahçe'de en çok söylenen isim. Castillo ile Fenerbahçe yönetiminin Comolli'nin anlaştığı belirtiliyor. Şilili futbolcu 25 yaşında, 1.79 boyunda santrafor, Bruges, Mainz, Frosinone, Pumas ve Benfica. En son Benfica'da oynuyor. 18 maçta 3 golü var Şili milli takımında. Castillo çok önemli bir oyuncu deniliyor. Benfica'dan ayrılacak deniyor. Hatta Benfica'nın Braga'nın golcüsünü alacağı belirtiliyor. İsmini şu anda çıkaramadım, unuttum, kusura bakmayın. Ama Benfica bu futbolcuyla yollarını ayırıyor. Fenerbahçe'ye gelecek deniliyor. İnşallah. Şimdi sevgili seyirciler, Sayın Başkan Ali Koç'un açıklamalarından tatmin oldunuz mu? Sizi tatmin etti mi bu açıklamalar? Siz bir yandan Nicolas Castillo'yu izlerken Nicolas Castillo'nun görüntülerini arkadaşlarım hazırladı. Siz Abdülkerim Durmaz, mesela Abdülkerim abiye soralım. Sayın Başkan'ın açıklamalarından tatmin oldunuz mu? Size göre doğru mu? Siz olsanız nasıl açıklamalar yapardınız? Ne diyeceksiniz?
Çok ölçülü, çok ölçülü, kimseyi kırmadan, dökmeden çok ölçülü açıklamalar. İki boyutu var. İlk açıklamasının ilk kısmında çok fazla eleştiriden, hatta hakarete varan eleştirilerden bahsediyor.
Hı hı.
Gazetelerden diyor, köşe yazarlarından herhalde. Ben gazete okumuyorum, açık söylüyorum. Yani kendim gazete falan okumam ben. Hele spor gazetesi hiç okumam. Hiç okumam spor gazetelerini. Çünkü oralarda şimdi söylemeyeyim her neyse. Şimdi demek ki ben okumadığım için bilmiyorum. Hakarete varan eleştiri varsa bunları dile getiriyor ki var. Olmasa demek söylemeyecek. İki, bir de camianın içinde şimdi bizim camiada öyle bir durum oluyor ki şimdi Ali Koç'un başkan olmasından sonra eski düzenin devamını isteyen bazı insanlar bunu, Fenerbahçe'nin bu korkunç kötü gidişini fırsat bilip önce Ali Koç'a vuramıyorlardı ilk kötü başladığında lige, anladın mı? Çünkü arkasında büyük bir destek var diye.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, hiç bu işte günah şu ana kadar olmayan yeni gelmiş Ersun Yanal'a, oradan Ali Koç'a falan vurmaya başladılar camianın içinden de. Hatta bazı haberler okuyoruz. İnşallah doğru değildir. Yok şu Malatya maçından önce hafta içi genel kurul üyeleri imza imza toplamaya falan başlıyorlarmış.
Yazalım arkadaşlar Castillo diye insanlar anlasın.
Hani acil bir tekrar genel kurul falan diye.
Hı hı.
Bunlar çok saçma sapan hokkabazca işlerdir. Ne imzası ne şeyi. Evet, hepimiz dertliyiz. Hepimiz Sayın Ali Koç'u eleştiriyoruz. Diretiyorsun diye. Artı şurada katılmıyorum Sayın Başkan'a. Diyor ki çok ağır eleştiriliyoruz diyor. Ama başında, sözünün başında şey diyorsun başkan. Fenerbahçe tarihinin en kötü senesini yaşıyoruz diyorsun. Ama çok eleştiriliyoruz. Tabii çok eleştirileceksiniz.
Kendisi zaten. Kendisi zaten söylüyor.
112 yıllık Fenerbahçe tarihinin en kötü sezonunu yaşıyorsanız eleştirilmesinden daha doğal ne olabilir? Ama hakaret olmayacak tabii ki. Bak ben burada eleştiriyorum. Ve siz 2 gün önce, 3 gün önce yaptığınız camiye sesleniş programında bütün Fenerbahçe taraftarının bir numaralı sorumlu gördüğü Comolli diyen, bu transferlerden bir numaralı sorumlu tuttuğu Comolli denen adama inat yapar gibi diyorsunuz ki bu buranın tek patronudur, futbolun tek de CEO'sudur derseniz eleştirileceksiniz. Ne yapalım yani, alkışlayalım mı Comolli'yi getirdiğin diye? Comolli de bu rezil oyuncuları getirdiği için Comolli'yi ve sizi alkışlasın mı insanlar? Tabii ki az bile eleştiriyorsunuz. İsminiz Ali Koç diye size çok büyük bir güven var diye camianın, ki onlardan biri de bendim, açık söylüyorum.
Hı hı.
Sezon başı.
Onun için bu kadar eleştirinize dua edin. Ha, ama hakaret boyutu varsa onu ben bilmiyorum. Onları da gerektiği gibi hesaplaşın.
Ersun Yanal basın toplantısında tarihin en kötü dönemi diyor Fenerbahçe için.
He.
Emre Zabunoğlu şu anda bana yazdı.
Evet, Sayın Ali Koç da diyor. Sayın Ali Koç da diyor.
Hayır, Ersun Yanal da söylüyor yani.
Şimdi bitiriyorum Sinancığım, bitiriyorum.
Hoca da söylüyor.
Şimdi bak, şimdi sen böyle diyen taraftarın böyle diyen bir sportif direktöre inatla o buranın tek patronudur, tek CEO'sudur dersen ondan dolayı eleştiri alacaksın.
Maç öncesinde tribünler go home Damien.
Ama sana kim hakaret ediyorsa onlarla her türlü hesaplaşacaksın. İkinci boyutunu da son boyutunda ne diyor Ali Koç? Biz diyor bir yeni anlayış getirdik ki bu yeni anlayışı üç büyük rakipleri de hatta Trabzon'da da maça gittiğinde Ali Koç'u değil mi?
Fotoğraf verelim.
Başka Fenerbahçe başkanı olsa Trabzon'da başka türlü ağırlanır. Ali Koç'u saygıyla ağırladılar, öyle değil mi?